Evet, Giresun'da ilk yarıda gol yok. Giresunspor 0, Beşiktaş 0. İlk yarının son bölümünde <coughs> etkili köşe vuruşları vardı siyah beyazlı takımın. İlk yarıda akılda kalan yine ceza sahası içi ve çevresinden etkili vuruşlar oldu. Ghezzal'in var, Batshuayi'nin var. Onun dışında hani mücadele dozu yüksek. Beşiktaş aynı hocanın istediği gibi oynamaya çalışıyor yine daha önceki iki maçtaki gibi. Yalnız Giresun'da <laughs> bu sefer gitmeyince Beşiktaş daha fazla topu ayağında tutmaya başladı. Daha önceki maçlarda görüntü böyle değildi. Giresun'da bir kontratak anlayışıyla oynamaya çalışıyor. Ama böyle kora kor, dengeli, Beşiktaş'ın inisiyatifi elinde bulundurduğu bir ilk yarı gibi geldi bana. Sen nasıl gördün hocam?
Biz hem çene yaptık hem maç seyrettik.
Tabii.
<laughs> Günün değerlendirmelerini yaptık.
Doğru, doğru.
<clears throat> Çünkü şimdi bomba başka taraftan patladığı için hocam bu maç tabii ikinci plana düştü.
<laughs> Tabii, tabii.
Ya şimdi Giresun'un şeyi belli hocam, sikleti belli. Yani belli paralarla belli oyuncular almışlar.
Evet.
Doğru işler yapıyorlar. Yani hedefleri ligde kalmak. Akıllı işler yapıyorlar bence. Öyle fazla teknik adamla falan da oynamadılar bu sene.
O bence en kritik olan o hocam.
Evet. Yani yoksa şu anda düşmüşlerdi. <laughs> Çünkü biliyorsun teknik adamlarla oynayanlar sonunda gidiyorlar. Dikiş tutmuyor. Giresun onu yapmadı. Doğru işler yaptılar o konuda. Beşiktaş'ın kumaşı tabii Giresun'a göre daha iyi.
Evet.
Futbolcu kalitesi daha iyi. Ama fark ettim mi ilk yarıda? Öyle bir farkı ben fark edemedim. Hani kumaşı.
Yani şöyle daha klas hareketler yapılıyor. İşte Ghezzal gibi özellikle Teixeira gibi oyuncular.
Kısım kısım.
Görüyorsunuz böyle hani bu klas oyuncu. Klas oyuncu farkı var.
Devamlı değil. Yani Beşiktaş bir tempoyu yapıp böyle patır kütür patır kütür üzerine gidemedi. Gidemediği gibi şimdi Beşiktaş'ın bu sisteminde tabii arka tarafa kaçıyor futbolcular, onu söyleyeyim sana. Yani şimdi bu Giresun takımı yarın bir başka takımla mesela Fener'le oynayacaklar. Fener'le oynadıkları zaman haliyle oradaki topçular tabii daha farklı oyuncular Fener'deki. Bu sistemde arkaya kaçırma şansın fazla. Arkaya kaçırdığın zaman da kırmızı kart görme şansın fazla.
İyi üçlün olacak.
Penaltı yapma şansın fazla. Tabii bunu bu teknik adam zorlayacak şimdiye kadar. Ama Giresun gibi takımlara daha etkili olması gerekirdi. Hani diyeceksin ki Fener'le, Galatasaray'la, Trabzon'la oynarken ne bileyim ya başka mesela Antalya ile oynarken filan yapamayabilirsin de bu takımlara yaparsın. Şu ana kadar yapamadılar.
Öyle bir pozisyon var mı? Düşündüğün yani ya şöyle oldu filan yapamadılar.
Batshuayi'nin pozisyonu var bir böyle altı pasın önünde dönerek orada.
O dönerek vurdu şahsi. Başka bir şey yok. Kalecinin üstüne gitti. Ayağından çıkardı.
Tabii pozisyon olarak hani çok şey yok. Ceza sahasında zaten az önce de ekrana yansıdı, 6 kez girmiş Beşiktaş.
Evet.
Genellikle daha dışarıdan şutlar denediler. Özellikle Ghezzal denedi, Rıdvan denedi, Teixeira denedi.
Giresun diyor ki bana bir puan yeter diyor. Beşiktaş'a mağlup olmayayım diyor.
Öyle hocam şimdi 9 puan fark var.
Tabii.
Giresun'la Altay ve Rize arasında 9 puan fark var. Bu haftayı çıkınca 5 hafta kalıyor geriye. 9 puan fark var, 15 puan var zaten ortada.
Tabii.
Ben bir puan alırsam 4 maç olur diyor fark. Zaten 5 hafta var diyor.
Tabii. Yani artık ince hesap.
Öyle.
Onun için mümkün olduğu kadar defansı sağlam tutup
Yenilmemek ev sahibi için çok önemli.
bir gol atarsam diyor hesabı iyi.
Aynen hocam.
Beşiktaş'ta yani artık
Bu anlık tabii, şu anda ekrana verdik mi onu arkadaşlar? Giresun'un puanı 40 gözüküyor. Ama tabii mevcut skorla 40 puan.
puana göre çok fark var ya. Şimdi 10 puan fark tabii olursa 5 hafta kala.
Çok hocam, 5 hafta kala çok fark.
Hani biz nasıl liderler ikinci arasındaki puan farkı diyoruz.
O zaman değil mi? Ha, yani çok fark diyoruz. Orada da 11 var işte. Çok fark yani.
Şimdi enteresan, yukarıya diyorsun ki ya Trabzon şampiyon oldu 10 puan diyorsun. Aşağıya bakıyorsun ya Giresun yakalanır mı acaba 10 puan diyorsun.
Tabii. O zaman çelişkiye düşmüş oluruz. O yüzden
Yani böyle biterse, bu hafta da böyle biterse yukarısı aşağısı şekillenmiş olacak hocam artık ya.
evet. Evet. Evet.
Yani o gözüküyor.
Orada artık ikincilik yarışı var hocam. Belli oldu. Fenerbahçe ile Konya arasında 62-60. Bugün Konya'da net bir galibiyet aldı.
Evet.
Ve kim dördüncü olacak yarışı var. O da Başakşehir, Adana Demir, Alanya, Beşiktaş, hatta Antalya'da oraya girdi. O takımlar arasında da kim dördüncü olacak Avrupa'ya gidecek.
Evet.
Ama ikincilik, üçüncülük Fenerbahçe ile Konya arasında gidip gelecek.
Evet. Gidiyor. Tabii akşam Konya'nın maçlarına bakarız. Fener'in maçlarına bakarız.
Evet bir bakalım hocam, yani oralar iyice karıştı. O işler karışık.
İki, evet. Adana Demirspor bugün hiçbir şey oynamadı. Biraz seyrettim.
Evet bugün kötü oynadılar hocam. Bir de 10 kişi kaldılar.
Bu Kasımpaşa iyi bir oyuncu almış.
Moyeka. Enteresan oyuncu.
Adam 9 gol kaç asist?
3 asist galiba ve 6 gol mü? 9 gol mü? Kaç haftada yani? Daha devre arasında geldi.
Adam leblebi gibi gol atıyor.
Atıyor atıyor. Kiralık ama onu herhalde bayağı ilgilenen takımlar olur hocam.
Hocam bizim futbolumuzun kalitesini gösteriyor. Biz nelerle uğraşıyoruz?
Ya.
Değil mi? Ne işlerle uğraşıyoruz?
Adam Belçika'dan kiralık geliyor.
Hakemdi, Hasan'dı, Hüseyin'di, Veli'ydi. Adam nelerle uğraşıyor ya?
Evet hocam. O yüzden işte 20. sıradayız ya. Yani Kıbrıs Rum kesimi dahil herkes geçti bizi ya. Kıbrıs Rum kesimi hocam. Şaka gibi ya. Biz ne yapıyoruz bilmiyorum ki. Ya bir durup aynaya bir bakmak lazım ya. Herkes bir durup bir aynaya şöyle bir baksa. Biz ne yaptık? Nerelerde yanlış yapıyoruz da nasıl düzeliriz diye bir öz eleştiri yapsa. Herkes. Herkes.
Vallahi mı? <laughs> Ya Ender be. Hani geldik gidiyoruz da bakıyorum. Hani ben şahsen diyorum ki ya bu işler iyi olsun. Sahada oynansın.
Abi işte futbol, yıllardır futboldan para kazanıyoruz.
Benim isteğim. Çünkü bu işler parasını, pulunu filan tamam bir yere kadar da ama bu diyorsun ki iyi olsun. İsmini koyuyorsun ama bakıyorum millet başka işler peşinde hocam ya.
Öyle hocam.
Bunun gazetecisi böyle, televizyoncusu böyle. Yani ne bileyim abi, böyle herkes başka işte, herkes bir işler peşinde ya.
<laughs> Öyle hocam.
Öyle olunca da bu olur işte hocam, işte Avrupa'ya çıkamazsın, Avrupa'da yerlere oynarsın.
Aklında fazla tilkiler dolaşırsa hocam.
Yani ucuz satılıyoruz hocam, ucuz satılıyoruz.
Biz de böyle konuşuruz işte. Böyle konuşuruz.
Yani gazeteciyi alıyorlar işte 10 lira 15 lira verip federasyona danışman olarak yapıyorlar geçtiğimiz yıllarda. Yani hep böyle ince hesaplar, anlıyor musun?
Malumlar.
Hep ince hesaplar.
Evet. Şimdi Giresun Beşiktaş maçı bir yandan Beşiktaş'ın Valerien Ismael'in de bunlar tabii takımını tanıma, ligi tanıma ve buraya adapte olma maçları.
Ya kolay değil. Bu adam seneye takımı hazırlıyor. Bunu yapacak abi, bakacak.
Aynen öyle. Kendi de hazırlanıyor bir yandan.
Topçusuna bakacak. Zaten bir kısmını gönderdi. Antrenmanda baktı ne olduğunu. Orada emekliler var bizim gibi.
Var var.
Anladın mı? Onları yolladı.
Para alıp yatanlar da var.
Bilmem ne yaptı. Tabii. Yani düşün ya. Yani öyle futbolcular var ki bir Oğuzhan Moğuzhan, yani düşünebiliyor musun? Yıllardır ne zaman oynayacak diye bekliyorsun ya. Ya otobüs beklesen gelirdi abi. 20 tane otobüs gelirdi ya durakta. Lan 20 tane gol atmadı adam ya.
Hakikaten öyle.
Yani pas atmadı. Olacak şey değil abi. Onun için adam geldi şimdi bir şeylere bakıyor tabii. Elindeki kadro bu. Bu kadroyu seneye kimler gidecek, kimler geleceği yapacak.
Hangisiyle beraber olurum? Değil mi?
Tabii bunu ucuz paralara yapması lazım.
Evet.
Nasıl yapacak? Şu olur. Kaç maç kala geldi?
İşte bu üçüncü maçı olduğuna göre 8.
İsmail 8 maç işte 10 maç 12 maç. Yani lig başladı mı 4 maç sonra İsmail'den kardeş pardon veya aferin iyi gidiyorsun veya pardon deme hakkımız var.
Hazır olur artık. Sonuç beklemek gerek.
Şu anda yok.
Evet. 2-3 maç sonra lig başlasın.
Tabii. 4. maç sonra, ligdeki 4. maç sonra Beşiktaş'ın ne olacağı gözükür.
Doğru. Doğru. Ama mesela bakıyorum bazı şeyleri antrenmanlarda çalıştırdığı, bazı işte serbest vuruşta, duran topta, işte bir şeyler yaptıkları, hazırlandıkları, rakip üzerine, kendi gelişimleri üzerine çalıştıkları gözüküyor.
Evet. Hocam hemen değil tabii ya. Yani
Tabii. Sabır hocam, zaman gerekiyor. Ev değiştirsen uyum sağlamak için <laughs> zaman gerekiyor. Adam ülke değiştiriyor, yeni bir takım, yeni bir... Yemeklere bile alışması zaman alır.
alır da mesela bizde merak ediyorum mesela son 5 yılda onu bir çıkaralım bir gün. Son 5 yılda mesela Süper Lig'de kaç teknik direktör değişmiş?
Çıkaralım hocam. Oo, bu sene çift haneli rakamlara geldi galiba arkadaşlar.
Son 5 yılda mesela Merkez Hakem Komiteleri
20 yani. 19-20 miydi?
kaç defa değişmiş? Filan.
<laughs>
Bizim mesela Yılmaz Vural'ın rekorunu kırmış mı Merkez Hakem Komiteleri Başkanı? Filan gibi.
Ya hocam öyle evet.
Vallahi bakalım bunlara bak yani. Zaten bu şampiyon mampiyon belli oldu mu? Onları bir açalım bak ya. Güzel şeyler çıkacağını zannediyorum orada.
Evet hocam. Yapalım.
Mesela çıkaralım. Kaç teknik adam değiştirmiş Türk futbolu son 5 yılda Süper Lig'de oynayan takımlar.
Tamam.
Mesela Fransa ile karşılaştıralım son 5 yılı. Almanya ile İngiltere ile karşılaştıralım, Belçika ile. Anladın mı? Çok güzel olur ya. Ne dersin?
Yapalım hocam. Kaç MHK'ye de bakalım bir.
Kaç MHK değişmiş?
Başkanı.
Evet.
<laughs> Evet hocam. Bakmakta fayda var.
Ya bunlar çıkınca zaten bazı şeyleri göreceğiz ya.
Tabii. Tabii.
Ya konuşmaya gerek kalmayacak.
O zaman da yani belki o sayede de futbol konuşma şansımız olur.
Evet.
Herkes görürse bu işleri.
Evet. Dün onu söyleyecektim. Dün
Kaç olmuş? Şimdi bu sezonu söyleyebilirim şu anda.
kaç?
Ben 19-20 diyordum. 23'müş hocam ya. 23 hocam.
Teknik direktör.
Yani 20 takım var. 23 teknik direktör görev yapmış.
Ama daha var istifa edecekler biliyorsun.
<laughs> Daha olur evet. Daha olur.
23, 26, 27 olur.
25'i bulabiliriz evet.
Çünkü öyle mesela teknik direktör bakıyor düştü, ben düşürdüm dememek için gidiyor.
Tabii. Ben artık görevi teslim ediyorum falan deyip böyle.
Tabii. Çünkü daha bir şey olarak matematik olarak düşmedi mi ben düşürmedim diyecek adam. Ben düşürmedim kardeşim, düşmeden ben ayrıldım diyecek.
Ah be hocam. Ah hocam ya. Ah hocam ah.
Akıllılar ya.
Ah hocam ah.
Ama bak ne hesaplar yapıyoruz ya.
Evet. Evet. Şimdi ilk yarıya ilişkin bu ısı haritasını da bir verelim. Isı haritası Beşiktaş'ın sahaya iyi yayıldığını gösteriyor aslında. Ve Giresun takımının da oyunu daha çok kendi yarı sahasında kabul edip kanatlardan ve araya atılan toplarla hücum etmeye çalıştığını, etkili olmaya çalıştığını bize gösteriyor. Isı haritaları maçı çok güzel anlatıyor. Aslında şuraya bakıp bu maç böyle geçmiş diyebilme şansınız var.
Evet.
O yüzden bunu da paylaşmış olalım. Yavaş yavaş toparlayalım artık. Takımlar da sahaya çıkmak üzereler. Tabii şimdi scoreboard'a sözü bırakacağız ama hem FA Cup'ta Chelsea maçı takım oyununda sizinle geniş özetini paylaşacağız. Hem de malum bugün bir ilk biz verdik.
Evet.
MHK'deki istifayı bayağı uzun sürdü sonra.
<laughs> Diğerlerinin vermesi mi?
Galiba hocam ya.
Ya hocam aslında ağlanacak halimiz var da. Yani konuşacağız konuşacağız da hikaye be.
Neyse. Hikaye diyorsun.
Yani şöyle söyleyeyim sana. Mesela benim mücadelem, sen de öylesin. Yani daha iyi olsun ya. Mücadele daha iyi olsun da birileri diyor ki daha iyi olmasın.
Daha iyi olsun hocam. Yoksa
Ya gözüküyor yani, hasta belli. Şifa belli. Yani reçete belli. Ama sen iyi olsun derken bazıları iyi olsun istemiyorlar.
sonra bir bakıyoruz geriye bir arpa boyu yol kat etmemişiz.
Ve bilmiyorum tabii ne olur, birkaç şık var. Hocam şu hakem operasyonu eğer böyle kalır da giderse var ya, vah topun haline.
Biraz detaylandıracağız takım oyununda.
Ve var ya aman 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 valla.
Bugünün hikayesini de paylaşırız. O haberi verinceye kadar, çünkü aşağı yukarı bir saat önce falan, hatta daha da fazla biz duyurduk bunu Türkiye'ye. Sonrasında zaten biz duyurunca da ilan etmek durumunda kaldılar resmi olarak.
Öyle mi? Yoksa açıklama olmayacak mıydı?
Ya herhalde yarın olacaktı hocam.
Evet.
Öyle gibi gözüküyor.
Alelacele birini bulacaklar ya zaten. Hemen birini bulurlar.
O geçici olacak tabii.
Tabii. Çünkü gidenler şeyi vermişler duyduğuma göre. Kupa maçlarını da vermişler ama şimdi bu yeni kim getireceklerse onu gelen isterse o maçlara,
Ha, iş bölümü yapılmış. Ama teamülen tutuyorlar genellikle belirlenen listeyi, değil mi?
isterse tabii tutarlar, istemezlerse de başkalarını verebilirler. Onu söyleyeyim.
Bakalım. Evet, takımlar oyun alanına geliyor. Biz de sözü skorboard'a bırakalım. Ardından takım oyununda birlikte olacağız efendim. A Spor'dan ayrılmayın.